Evet, evet, evet. MD'den sonra bas Eagle'ayı diyorlar. Valla itemlerin sahibi böyle istedi. Ne diyorsun kanka? MD'den sonra mı basalım Eagle'ayı? Bir soralım. Bir soralım. Brados? Yok, devam. Tamam. Böyle devam arkadaşlar. Devam, devam, devam. Evet. Odaklan, odaklan, odaklan. Odaklan. Bir dakika. Şimdi odaklanıyoruz. Ondan sonra şu 7, 8, 12. Anvil soğut yok, soğutmayız. Anvil sıcacık şu anda. Anvil veriyor mu? Ya hak. Vermedi, bunu da vermedi. Soğumaz, soğumaz. Rahat olun. Çantayı bozmadık. Anvil'i kapatmadık. Ve benim solumdaki Raptor geçecek. Lan MD9 gelecek gibi hissediyorum abi. Bir şey söyleyeyim mi? Bu MD9 olacak. Bilmiyorum. Çok yükseldim buna. Aşırı yükseldim. Bu MD9'a çok pis yükseldim. 3 trina 9 bu hayırlı olsun. Kardolar ben yok bu şekilde çok yükseldim şu anda, bilmiyorum da. Geliyor lan. Sen nereye gittin? Brados yanıma gel. Brados neredesin Brados? Allah'ım. Ah avuçlarım terledi. Brados neredesin? Uğursuz geldim, kaçtım ben. Aa. Of.
Allah'ım. VB8. VB8. Dojland'da geliyor. Nereye koyacağız bunu şimdi? 9'a basıyorsak 9'a koymamız lazım. <laughs> Cırcır olacak suda oturmaktan. Busla Trina yerini değiştirecekti. Busla Trina yerini. Ha, MDD. Yok kanka ya, Trina ile Bus'un şeyi yok, alakası yok. <laughs> Dilan, Dilan çerez getir Dilan. Dilan çabuk çerez getir. Abla inşallah. İnşallah inşallah. İnşallah geçer. Brados iyi mi böyle? Brados enerji ver bana. Enerji. Brados çabuk enerji yüklemen lazım. Kanka gönder, enerji gönder. Abi emot gönderin, bir şey gönderin çete, bir şeyler yapın. Enerji gönderin. O gece bu gece lan. Vereceksin o BB'yi. Of. Avuçlarım terledi. Ben basıyorum, mutfağa kaçıyorum. İnşallah geçer. Gittim. Allah'ım ne olur geçmiş olsun. İnşallah geçer ya Rabbim. Geçti lan. Allah kahretmesin. Ulan geçmiş. Ulan bir mutfağa gitti. <laughs> Oh be. Yes. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. <laughs> Yes, yes, yes. <laughs> Oh. Oh. Ama ben ne dedim? Ne dedim ben? Ne dedim ben? O gece bu gece dedim. Ne dedim ben? Ne dedim ben? Ya Allah'ım ya Rabbim, yemin ediyorum kolonya dökmekten. Oh. <laughs> Oh. Oh. Kör olası cami. Allah'ım. <laughs> Kolonyayı tepemden aşağı döksem geri şey olmaz ha, yemin ediyorum. <laughs> Kalbim şu an efsane atıyor. Yerinden çıkacak şu an kalbim. Kalbim şu an yerinden çıkacak. VB9 kasaya. Valla. Evet, 800 KC hemen çekelim. Hemen atalım. Brados şeyden, fısıltıdan at. <laughs> Oh çok şükür. Fısıltıdan atamıyorsun. O zaman Discord'dan at. Dur ben sana fısıldayayım bir dakika. Fısıltıdan atabilirsin. SA. Hadi hayırlı olsun. Hayırlı olsun hanemize 9 VB. Poison'da yanarsa yok yanmaz. Poison'da zaten Poison basılı. Poison basılı zaten. <laughs> Şu an bu serverda paha biçilemez o. 9 VB ya. Kaç para bu? Bir baksanıza. Raptorlar, Raptor artık kaldı yani. Yeter, neden yetmesin? Yok korkmadım. Yakmayız. Poison da her türlü basarız. 55K mı? 60K mı? <laughs> Bilmiyorum. 75K veren varmış şu an arkadaşlar. Ne 55 60'ı? 75K. Teşekkürler. Sağ olun arkadaşlar. Efsane kâra geçtik. Valla 75K. O zaman Mitril Elmet senden hediye mi gelecek Sinem? <laughs> Güzel para ablacığım, iyi yayınlar. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İlanda 50... Aa, 75K şu an veren varmış. Uf. Tak bir eline görelim silahı.